Merhabalar Fulya Hocam, merhabalar Aymes. Sizlere okumuş olduğum Victor Hugo'nun Bir Mahkumun Son Günü adlı romanından, eserinden bahsetmek istiyorum. Eser bir insanı öldürmüş bir mahkumun duruşuyla başlıyor. Duruşmaya çıkarken kürek cezasına son derece adil bir ceza olarak yaklaşan mahkum ölüm cezasına çarptırılıyor. Buna göre 5 hafta sonra idam gerçekleştirilecektir. O anda kürek çekme mahkum için son derece cazip bir ceza olarak görünmeye başlıyor. Ama ne yazık ki her şey için çok geçtir artık. Ölüm korkusu mahkumu zehirli bir sarmaşık edasıyla sarmaya başlıyor. O anda bir muhasebe başlıyor kendi kendine. Mahkum arkada bırakacağı şeyleri, yaşamın güzelliklerini ve gençliğini düşünmeye başlıyor. Ve bunların kıymetini anlamaya başlıyor. Mahkumun ailesini düşünerek yaptığı iç konuşma adeta Hugo'nun vicdanını topluma yönelik yaptığı bir konuşmadır. Genç adam önce annesini düşünüyor. Sonra onun zaten yaşlı olduğunu söyleyip karısını düşünmeye başlıyor. Karısının da hastalığından dolayı onun da kısa bir süre sonra öleceği yargısına varıyor. Ve mahkum bebek yaştaki kız çocuğunu düşünmeye başlıyor. İşte orada benim zavallı yavrucuğum diyerek onun ne suçu olduğunu düşünüyor ve o zerzeleşiyor. İdamın bireysel bir vaka olmadığını açık bir şekilde gözler önüne seriyor aslında. Mahkum kendi hücresinde artık bir ölüm senaryosu yazmaya başlıyor. Daha önce bu hücrede bulunan kim bilir kaç kişi giyotin denilen ölüm makinesine teslim edilmiştir. Onlardan geriye neredeyse hiçbir iz kalmamış. Ne büyük bir hüzündür aslında insandan hiçbir şey kalmaması diyor kendisi. Olaylar mahkumun hücresinde devam ediyor. Kendisinden önce aynı odada kalan insanların idamın caniliği üzerine duvarlara yazdıkları yazılar ve çizdikleri şekiller mahkumu daha çok tedirgin etmeye başlıyor. Ara sıra papazlar onu ziyarete geliyor. Günahlarını çıkartmak ve bağışlanmasını dilemek için. Ve bir gün ise küçük kız çocuğunu getiriyorlar onu görmesi için. 3 yaşında olan çocuk onu tanımıyor ve babasının öldüğünü annesinden öğrendiğini söylüyor. Mahkum o anda ölümden beter bir acı yaşıyor. İdam günü gelip çattığında mahkum bir at arabasıyla idam edileceği yere götürülüyor. O anda yaşlı şoför ile genç mahkum arasında bir diyalog meydana geliyor.
Ondan yaşlı şoför mahkuma genç olduğunu söylediğinde genç adam buna kızıyor ve ondan yaşlı olduğunu söylüyor. Çünkü idamı beklerken geçen her dakika bir ömre bedel onun için. Yolculuk bitiyor ve mahkum halkın çığlıkları arasında bir süre sonra giyotene doğru götürülüyor. Hugo'nun Bir İdam Mektubunun Son Günü adlı eserinin yazıldığı dönem ve sonrasında Fransa'da ve dünyanın geri kalanında idam cezasının revize edilmesinin büyük rol oynamış ve baştan sona keyifle okunabilecek dünya bir klasiğidir. Sizlere de okumanızı tavsiye ederim. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim.